Lan öküz olsana biraz. Öküz mü? Öyle konuştuk ya. Sen karı peşinde iğrenç çapkın bir erkek olacaksın. Ben şair ruhlu, hüzünlü bir erkek. Ağlayınca karılar çok seviyor dedik ya.
Bana çok fena halde borçlanıyorsun abi, haberin olsun ha.
Cahçırt etme lan. Rolünü yap. Cahçırt etme.
Oo, vallahi bu gece de malları ya. Ben kesin bir tane götürürüm.
Ay Allah'ım ya Rabbim. Olaya böyle yaklaşmam beni çok incitiyor.
Boş versene dostum ya. <laughs> Bak kadın dediğin nedir ki? Mendil gibi, kağıt mendil. Kullan at bir seferlik.
Nişanlısı yeni ölmüş birisi olarak böyle konuşmam benim kalbimi çok acıtıyor.
He.
Benim öldü daha yeni ya. Hemen aklıma geldi. Kağıt mendili, kağıt mendili olan var mı? Şu anda ağladığım için mendile ihtiyacım var. Gözyaşlarım sular siller.
Var tabii, vereyim.
Yani teşekkür ederim. Hemen oldu ha. <laughs> Bu tarafta ağlıyor, bu tarafta gülüyor. Bu tarafta ağlıyor. <laughs> Bu hüzün bana yapıştı ve bir daha da gideceğini zannetmiyorum. Öyle düşünüyorum.
Nişanlınızı nasıl kaybettiniz?
Öldü.
Evlendi.
Öldü ya lan, Hadımköy'e gömdük ya.
Ha. Ha. Aman boş versene ya. Çok damındaydı. Tım tım yani. <laughs> Biri gider biri gelir. Nedir yani ha?
Ne kadar duyarsızsınız ya, inanamıyorum.
İnan güzelim inan. İlişki böyle bir şey değil yani.
İlişki demeyin bana. Çok üzülüyorum ve kalbim ağrıyor.
Ay canım benim ya, kıyamam.
Ya böyle yaşanmaz abi. Bırak Allah aşkına ya. Allah Allah. Her gün ballı börek yenmez ki. Allah'ım yarabbim. Boş ver gitti nişanlın. Daha iyi oldu. Hayırlısı oldu ya.
Çüş ya.
Alçak.
Adam ağlıyor burada, kadıncağız ölmüş.
Aman ya. Ölen öldü. Kalan sağlar bizimdir. <laughs>
Şaka gibi ya.
Ya şaka gibi yani, tam öyle.
Poligamdır ya. Vallahi poligamdır yani. Bak bir çiçekle bir yaz geçmez. Benim felsefem bu. Bu.
Biliyor musun ayısın.
Bence de.
Ay sinirlerim boşaldı ha şu anda. Özgeciğim omzuna biraz böyle yaslanabilir miyim? Çok fenayım.
Ay iyi misin?
İyiyim.
Ya dünyada bu kadar üzülmeye değecek bir kadın yok ya. Vallahi yok ya. Hepsi aynı ya. İki meme iki bacak ya.
Ne?
Allah'ım yalan mı?
Ay ben şu anda benim arkadaşım olmandan utanıyorum. Hiç gülmedi şu güleç yüzüm. Hiç gülmedi.
İnşallah hayat boyu hiç kız arkadaşın olmaz.
İnşallah.
İnşallah, İnşallah.
İnşallah. Hiç tarzım değil hiç.
Nasıl yani?
Ya.
Ben bir kızdan bir haftada sıkılıyorum ya. Vallahi sıkılıyorum. Ne yapayım bunu baştan söyleyeyim ben size de. Ha ikinizden birisi bana niyetleniyorsa olabilir. Olabilir. Bir hafta takılırım. Sakıncası yok değil mi?
Ay ne diyor bu ya?
Ay bilmiyorum aşkım ya. Bence senin evine gidelim. Omzunda biraz ağlamak istiyorum. Belki biraz öpüşürük de ha?
Ha bak ben de takılmak isteyen varsa bir hafta takılırım. Ayrıca şunu söyle. Bak istiyorsan Özge hemen gidelim. Hemen gidelim.
Ana Fatoş Hanım. Kız arkadaşı bunun.
Ay bir de kız arkadaşı mı var?
He ya.
Aşkım, aşkım çok özür dilerim. Gerçekten hiç düşündüğün gibi değil. Çok uzun hikaye anlatırım.
Ay kes be! Kes! Duydum her şeyi duydum. Ay elim ayağım titriyor şu halime bak.
Ay inanmıyorum ya serseri!
Hanımefendi bunlar dün gece de burada başka kızlara yazıyorlardı. Ama Burhan değil tabii, yazık bu.
Aşkım gözüm yandı, peçete ver.
Ah, beter ol hayvan!
Aşkım ya lütfen bak.
Aşkımmış.
Oh.
<laughs> İlk kez surata pasta yapıştırma sahnesi görüyorum. Geç bile kalmışız. <laughs>
Göremiyorum, göremiyorum. Allah'ım göremiyorum.
Ya o kadar neşem yerinde ki uzun senedir görmedim yani.
Ya Burhan abi peçete falan ver bana ya. Fatoş nerede? Ya ben bittim, hayatım kaydı benim ya.
<laughs> Ya inanmıyorum ya.
Allah.
İnanmıyorum ya. Uzun süredir ilk defa bu kadar çok gülüyorum yani. Ay çok neşeli. <laughs> Ay Burhan. Nasılsın Burhan? İyi misin Burhan? İyi misin Burhan? Hasta olma Burhan.